Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Gözlüklü Bey?
Merhabalar.
Teşekkürler, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz biz de. Yine kışın ortasından bol kar yağışlı, felaketli, <laughs> aynı zamanda filmle mutabık bir haftadan kayıda giriyoruz yani. Genel olarak öyleyiz herhalde değil mi? Business Bey, siz de herhalde böyle sıkıntılar yaşıyorsunuz bu hafta.
Evet, dibine kadar sıyırdık ya kışı. Güzel oldu yani.
Bir haftada bitirdik, özetledik ya. <laughs>
<laughs> Aynen. Geçen hatta birisiyle konuşuyorum. Bulunduğu ilden bahsediyor arkadaş Karabük'ten. En son diyor 1986'da böyle yağmış diyor. Ama o bilgiyi vereni çok merak ediyorum. 30 sene öncesinin bilgisini nasıl biliyor acaba diye. İlginç bir durum içerisinde kaldım. Ama uzun zamandır böyle kar görmediğimiz kesin.
Evet, biz de bu hafta,
Biz de kışın sonuna geldik zaten. Kış filmlerimiz.
evet, aynen onu diyecektim ben de tam. Kış filmlerimizi bu hafta bitireceğiz ve zamanla kültleşmiş, zamanla daha çok beğenilmiş bir film konuşacağız bu hafta. The Thing konuşacağız. Kurt Russell'ın başrolünde oynadığı 1982 yapımı olan filmden bahsediyoruz. Bu film arkadaşlar daha çeşitli versiyonları, uyarlamaları çıkmış. Onlardan da bahsedeceğiz zaten. Yönetmen John Carpenter, senaryo ise Bill Lancaster, John V. Campbell'ın Who Goes There isimli kitabından uyarlanmış bir film arkadaşlar. Bu kitabın ilk uyarlaması yine 50'li yıllarda çekilmiş. Biz 82 uyarlamasını izledik. Bir de 2011 yılında bizim izlediğimiz filmin hemen öncesini anlatan yine bir aynı isimli The Thing isimli bir film daha var. Evet, filmimiz gizem, korku ve bilim kurgu filmi. Uzaylıların filmi diyebiliriz. Bir uzaylı istilasına uğramış Antarktika üstünden aslında filmi izliyoruz. Yoğun bir kış, yani film artık kış ayını çok yoğun bir kışla, çok yoğun bir soğukla kapatmış olacağız. Filmin konusu dediğim gibi aslında uzaylıların dünyaya düşmesi ile alakalı, fakat konu hani uzaylıların gelip de bir anda istila etmesi gibi bir şey değil. Biraz daha psikolojik anlamda da bir mücadele görüyoruz aslında. İsterseniz hep beraber filmi konuşalım çünkü ben daha fazla <laughs> anlatamayacağım. İyice karıştırdım, çorba ettim şu an.
<laughs> Tamam. O zaman klasik girişimizi yapalım.
1982 filmi de bu kadar olur herhalde. Çünkü bilgiler o kadar rahat bir şekilde ulaşılmıyor. Bir de zaten uzun zaman geçmiş filmin üzerinden. Konuşması da ayrı eğlenceli olacak diye düşünüyorum ama filmin. Zamanına göre güzel bir film. Bu sefer klasiği bozdum ama Keklik Bey. Ben girdim, kusura bakma.
Evet.
Mikrofonu sana veriyorum tekrar.
Yo, başlamadan şunu söyleyeyim. Film artı 18 bayağı vahşet böyle mide bulandırıcı görüntüler olabilir. Çok değişik ölüm sahneleri var. Onu baştan söyleyelim de. Hani çok böyle çocuklu aileyle falan <laughs> izlenecek film değil. Onu söyleyelim. Şimdi bu filme B-Movies diyorlar. Hani B-Movies ne oluyor? Wikipedia'dan baktım arkadaşlar. Hollywood'un altın çağında böyle filmler arda arda gösterildiği için bu filmlerden ikincisine verilen isimlermiş, isimmiş daha doğrusu.
Bu filmler genellikle daha düşük bütçe ve yıldız oyuncu barındırmayan filmler oluyor. Ya bu filmde de öyle. Sadece Kurt Russell var ama 82'de bu kadar meşhur mu onu da bilmiyorum açıkçası. Bu film onlardan biri. Tam böyle 80'ler kült filmine benzer. Daha doğrusu kült filmi yani. Direkt böyle oradan kopmuş bir film. Ölümler, sahneler böyle hafif ucuz ama bir o kadar da eğlenceliydi bence izlemesi. Onun dışında zaten IMDb'de de 160. sırada, yani hani Top 250'ye de girmiş bir film. Puan da çok yüksek. Çok kaliteli bir film. Eğer oynayanlar varsa son dönemlerde Among Us oyunu vardı. İşte belli bir sayıda karakter var. Onların içinde iki tanesi ya da üç tanesi belirlenen sayıya göre düşman oluyordu. Diğerlerini öldürmeye çalışıyordu. O masumlar da onları bulmaya çalışıyordu. Yani direkt bu zaten onların kökeni gibi bir şey. Zaten bunu özellikle Business Bey bahseder herhalde. Birçok filmin temelinde yer alan bir film deyip hatta Business Bey'e sözü bırakayım burada.
Evet, teşekkür ederim. Şöyle, ben bugün filmi izledikten sonrasında kendi adıma utandım. Çünkü birçok farklı izlediğim, tüketmiş olduğum görsel ya da yazısal, işitsel içerikte bu filme dair bir atıfta varmış. Yani kült dediğimiz o yapıyı aslında sonuna kadar karşılayan bir film. O da şöyle, mesela işte çok basit animasyon filmlerindeki korku sahnelerindeki atıfta bulunan da film olabiliyor. Bir tarafta son zamanlarda çıkmış, yakın tarihte çıkmış büyük, mesela Amazon Prime adını vereyim direktman. Amazon Prime çekmiş olduğu büyük bütçeli filmlerin temel senaryosunun içeriğine de dahil edilebilen fikirleri barındıran güzel, hoş bir film. Bu arada filmin çok başarılı olmasına Keklik Bey'e katılıyorum. Ve nacizane burada başarılı olmasını sağladığını düşündüğüm 3 tane sebep saymak istiyorum. Birincisi, fikir çok orijinal. Yani orijinal derken kavram temelli bir yaklaşımı var. O da şu, diyor ki istilacı tür illaki böyle karşımızda devasa boyutlarda korkunç şekillerde bir canavar şeklinde olmak zorunda değil. Belki de doğrudan kendi içimizde, aramızda olabilir. Yani taklit yeteneğini bizim hiç beklemediğimiz bir zaafımızı kullanarak bizim aramıza gelebilir. Yani uzaydaki yaşamın riski olarak hep bunu işlemiştir Hollywood. Uzaylı yaşam dünyayı istila etmeye çalışır. Ama bu istila devasa büyük savaş gemileri değil, bizatihi kendi biyolojik varlıklarımızla da gerçekleşebilir. İkincisi, bu durumun yaratmış olduğu psikolojik ve sosyal tahribatı çok iyi işlemiş. Üçüncüsü de düşük bütçeli olmasına rağmen ya da işte meşhur oyuncu içermemesine rağmen senaryo kurgusu çok iyi takip ediyor bence birbirini. Yani gizemi muhafaza edebiliyor. Gerçekten şüphe ediyorsunuz ve arka planda sürekli şey düşünüyorsunuz. Bu adam insan mı yoksa uzaylı mı? Uzaylı ise bunu hangi noktada uzaylı ile karşılaşarak işte oldu? Nasıl böyle problem yaşadı? Hep bunu kurguladığınız için film çok akıcı bir şekilde ilerliyor. Bir de korku filmlerine benim dikkat ettiğim hususlardan bir tanesi vardı. Bir grafik. Yani korku eylemine giriş yapmak için illaki karakterle tanıtması gereken bir süreç var. Bu süreç çok uzun tutulursa filmdeki aksiyon sahneleri biraz geride güdük kalıyor. Fakat bu filmin dengesi bence çok iyiydi. Yani olaya giriş şekli çok hızlıydı. Sonrasında bu olayı sizi özümsemeniz için vermiş olduğu şekil, yani bilgiyi verme şekli çok başarılıydı. Sadece 2-3 dakikalık 3-4 tane sahneyle hem gizemi korumaya devam ediyor hem de bir tarafta siz kendi kafanızda artık yazmaya başlıyorsunuz.
Ha evet bak burada böyle bir risk var. Bir virüs olabilir. Bu virüs işte organizma taklit ediyor. Bir taraftan bilince sahip bir şu taktikleri takip ediyor vesaire diye hemen yazmaya başlıyorsunuz ve her defasında bu beklentiyi bir sonraki sahneyle, yani daha doğrusu sekansla sizi böyle boşluğa düşürmeden, canınızı sıkmadan aksiyoner bir şekilde karşılıyor. Böyle uzun uzun anlattım, kusura bakmayın <laughs> ama ben filmi gerçekten çok beğendim. Bir de benim talihim şöyle oldu. Ben önce 2011 yapımı izledim. Sonrasında 82 yapımı izledim. 2011 yapımında da bu bizim 82 yapımındaki izlemiş olduğumuz hikayenin öncesi. Yani uzaylının dünyaya geldikten sonra ilk ortaya çıktığı, ilk karşılaştığı insan grubunu anlatıyor. Onun hikayesini anlatıyor. Orada da ayrı bir başarıları var. Yani gerçekten hikayeyi çok iyi örtüştürmüşler ve nüanslardaki ortak benzerlik çok başarılı. Birbirine ters düşmüyor, tamamlıyor. Ben çok beğendim yani.
Katılıyorum. Ben ekstra şöyle gireyim. Film şey çok güzel kullanıyor korku ögesini. Alien da bu mantıkta. Seni öncelikle çevreden soyutluyor. Alien'da da uzaydasın, bir uzay mekiğinin içindesin ve kaçabileceğin hiçbir yer yok. Burada da Antarktika'dasın. Sadece o koridorlarda gezmen gerekiyor. Dışarı çıkamıyorsun, hava çok soğuk. Yardım getiremiyorsun. Hiçbir şekilde iletişimin yok. Seni bir izole ediyor bu çevreye. Zaten orada bir klastrofobi de işin içine giriyor. Seni onun içine hapsettikten sonra çaresizlik içinde kovalamacasını izlettiriyor seyirci. O yönden bu yaklaşımı filmin gerçekten çok başarılı. Hani bu film neden başarılı dediğimizde sunabileceğimiz şeylerden biri bu. Bir de ben daha detaylı şöyle girmek istiyorum. Şimdi bu filmin çok da yoruma açık da bir film. Nasıl öyle? Şimdi The Thing zaten hani kelime anlamıyla da şey diye kullanılıyor ya. Bu da korkulan şeyin bir tanımı ve şekli yok. Yani asıl korkutucu olan da bu zaten. Ve bize tıpatıp benzeyebiliyor. Bunu her şeye uygulayabiliriz mesela bu metaforu. Bu şey mesela ırkçılık deriz, işte toplum deriz, insanın kendisi deriz, uzaylı deriz. Bence bayağı bir postmodern yaklaşım. Nasıl oluyor? Şöyle, her şeyi parçalıyor ama hiçbir şeyin bir tanımı yapılamıyor ya postmodernizmde. Onu tanımlamak için yapılan bütün çabalarda hatta saldırı olarak değerlendiriliyor. İşte sen beni böyle kategorize edemezsin. İşte bu benim fikrim ya da bu böyledir gibisine düşünceler bunun içine giriyor.
Bir tanımsızlık gibi.
Şöyle.
Evet.
Ha, aynen belli bir şey kalıbın içine sığmıyor. The Thing dediğin şey belli bir kalıbın içine sığmıyor. Filmin güzel yanı zaten bu yoruma açık olması. Mesela ben bu Thing'in işte sistemi anlattığını, mesela hayatta kalmak için yani bu sistemin devam edebilmesi için bizden biri gibi davranması gerektiğini, hatta bizden biri gibi gözükmesi gerektiğini ama içindeki canavarı ve yayılma isteğini gibisinden böyle bayağı dakikalarca belki de hatta saatlerce bunu açıklayabilirim. Ama bir başkası da bunu alır, başka bir şey yerleştirir oraya ve sonunda ikimiz de haklı oluruz. Aynı şekilde ikimiz de haksız oluruz. Çünkü iki kişi de aynı anda haklı olamayabilir öyle düşündüğünde. Neyse bu biraz daha felsefik saçma tartışmalara girmek istemiyorum. Sadece bu filmin bu yoruma açıklığının çok güzel olduğunu göstermek istedim.
Filmin zaten demiş olduğun özelliği çok önemli korku açısından. Çünkü insanlar bildikleri şeylerden korkmazlar. Yani insan bilmediğinden korkar. Yani korkunun temel felsefesi anlatılırken genel itibariyle bu noktadan başlanır.
Filmde de bunu anlatıyorlar. Yani ilk baştan itibaren bir ne oluyor havasına giriyoruz. Çünkü normal bir köpeği kovalamaya başlıyorlar insanlar ve çok böyle akıl almaz şeyler yapıyorlar. El bombaları atıyorlar, ondan sonra silahla sıkıyorlar, tarıyorlar falan. İnsanları vuruyorlar, çıldırmış gibiler ama neden? Yani bir sebep yok ortada. Bir bilinmezlikle başlıyor. Ve dediğin gibi bir kurtuluş noktası bırakmadan ardından içerilerine işliyor. Ve en önemli özelliği de dönüşebilmesi zaten. Bu belirsizlik ve paranoya hali ikisi bir araya geldiğinde çok güzel bir atmosfer kurulmuş zaten. Temel olarak filmin anlatımı itibariyle <clears throat> ben bu senin anlatımından hani biraz yine felsefi bir yaklaşım olacak ama aynı zamanda biraz kapitalizm gibi de yorumladım. Normalde postmodernizmle yorumladın ama sen kapitalizm de normalde ne yapar? Genel itibariyle kendi düşmana ya da rakibine dönüşür ya da rakibini alt eder. Ondan sonrasında kendisi için kullanmaya başlar ve kendisi yine sistemini devam ettirecek şekle bürünür mesela. Burada da ister istemez o şekli görüyoruz. Aslında çok ne derler ona, hayatta kalmak noktasında herhangi bir sıkıntı çekmeyen, sadece bunu uyum sağlamak için biraz vakit isteyen, hiçbir eksik noktası olmayan bir varlıkla görüyoruz. Canlılık oldukça var olmaya devam edecek bir unsur gibi sunuluyor mesela bu noktada. O da özellikle korku öğelerini yükselten ve senaryoyu kuvvetlendiren bir unsur gibi geliyor bana.
Şöyle hemen bir kısa araya gireyim söz vermeden. Ben açıkçası hani buradaki Thing'i postmodern olarak tanımlamadım da Thing'in kendisi postmodern bir yaklaşım. Thing'e koyduğum şey orada benim aslında sistem dediğim o senin kapitalizmine benzer şey. Hatta kapitalizm bence onun bir parçalarından biri benim sistem tanımımdaki. O sistemin seni içeride tutması, hiçbir şekilde ondan çıkamaman. Ondan bahsetmek istedim. Yoksa Thing postmodernizmi anlatıyor demek istemedim. Thing'in kendisi yapı olarak postmodernizme benziyor dedim.
Felsefi tartışmaları ötede yapın yani. Korku filmi lan bu. <laughs> Yani kalkıp da bu yorumları yapıyor olmanız güzel. Hoşuma gitti. Tamam, devam edelim. Şöyle bir şey değinmek istiyorum. Yani sizin söylediklerinize doğrudan katkı sağlayamayacak olsam da ben filmde güçlü olarak görmüş olduğum bir düşünce tarzından, bir sistematikten bahsetmek istiyorum. O da şöyle, ben kişisel olarak insanın biyolojik yapılara, sosyal dinamiklere ya da evrenin bu döngüsünde kullanmış olduğu düzene baktığımda her zaman şunu görüyorum. Bir düşünce, bir ideal ya da bir canlı diyelim, bir yerde çoğalmak, gelişmek, büyümek istiyor ise buraya yüksek popülasyonlarla, yüksek sayılarla gitme arzusunu önceleyemez. Neden? Örneğin biz başka bir yıldızda galaksi kolonileşeceğimizi varsayalım. Kalkıp da 8 milyar tane insan uzaya çıkartıp oraya taşıyamayız. Fakat medeniyetimizi götürmek için ne yaparız abi? Bu medeniyeti inşa edecek olan öncüleri, kaşifleri göndeririz. Ve bu kaşifleri hep iyi seçmeye çalışırız. Neden? Çünkü o insanlar bizim bütün medeniyetimizi olabildiğince kuşatan, olabildiğince kapsayan o sistematiğe hakim insan ve know-how'la, bilgiyle, birikimle gider, kültürle gider. Hep bunu planlarız. Bu en küçük yapıdan en büyük yapıya kadar her zaman böyle. Yani aslında film bu kainatı yorumlama tarzı açısından bu şeyi çok iyi veriyor. Yani Bir yeri keşfetmek için ihtiyaç duymuş olduğumuz sistem aynı şekilde bizim keşfedilip istila edilmemiz ya da belki de bizim kurmuş olduğumuz medeniyetin yıkılması için kullanılabilecek olan bir saldırı silahına dönüşebilir. Bu yüzden sınırlandırılmış öge, yani Keklik Bey'in bahsetmiş olduğu gibi seni bir yerden izole ediyor ve o yaşamış olduğun ortam, korku, gerilim bazlı hale geliyor. Bu tabii filmin kullanmış olduğu bir taktik ama aynı zamanda bu kainattaki işte çalışan sistemler açısından da şöyle bir şey var, yani risk planlama anlamında bir avantaj. Bunun en güzel örneği şu anda yaşamış olduğumuz pandemi. Eğer pandemideki bahsedilen Covid-19 ilk çıktığında biz bunu doğrudan izole edebilseydik, karantina altına alabilseydik, dünya şu an bu yaşadıklarının 2 yıldır yaşamış olduğu şeyleri yaşamayacaktı. İşte dağınarak dağınık bir şekilde anlattım fakat filmin çok iyi ifade etmiş olduğu şey abi, burada birimlerin ya popülasyonun sayısıyla bir yerlere gitmek ya da bir yerlere inşa etmek makul değil. Her şeyde aslında siz bir öz, yani idea, yani bir ideal, bir kalıp götürerek bunu geliştirip büyütebilirsiniz veya tam tersi bu ideayı sınırlandırmazsanız inşa etmiş olduğunuz sistem tehlikeye girebilir gibi bir anlatı var. Bu benim tabii birazcık önleyici yaklaşım noktasındaki ekonomik bakış açımla alakalı olabilir. Ama filmde ben bunu çok iyi bir şekilde gördüm ve bunu niye bu kadar çok değindim? Şöyle, yani 1982 yılında yapılmış yani bu film. Hani 2012 yılında çekilmiş bir pandemi hastalık filmi falan filan değil. Yani 1982 yılında adam bunu öngörerek bununla alakalı sistematiği çok iyi kurmuş. Ki benzer zamanlarda Alien filmi de var. Yani 79 yapımı olması lazım Alien. Öyle hatırlıyorum. Hani bunu film anlatmış, hikayeleştirmiş, bunu vücut bulmasına vesile olmuş.
Şimdi sistematik demişken ekstra sizin katacağınız bir şey yoksa ben bir sahneyi açıklayacağım da. Filmde belli başlı şeyler var işte. O kan dolabını kim bozdu ya da şey gibi. Bunları açıklayan birçok şey var. Kronolojiler var, videolar. Bunları YouTube'dan bakabilirsiniz. Ben sadece son olayına odaklandım. Sonda kalan iki karakterimiz var. MacReady ile Childs. Bu ikisi yani Kurt Russell'ın karakteriyle o bizim siyahi olan karakterimiz. Yönetmen şey demiş. İkisinden biri Thing demiş yani. İkisinden biri bizim canavarmış. Bu işte hangisi hangisi acaba, hangisi insan diye zaten filmi o havada açık bırakmasının şeyi bu, hala da bu kadar konuşuluyor olmasının sebeplerinden biri de bu. Takip ettiğime göre çok güzel böyle şey, ipuçları konulmuş. Mesela bunlardan biri Childs karakteri. Aslında yani benim araştırmama göre Childs karakteri, siyahi karakter The Thing. Bizim Kurt Russell ise gerçek karakter. Nasıl oluyor? Childs karakterinin koyu bir lacivert montu vardı dışarı çıkmadan. Ama tekrar konuşmaya geldiğinde daha böyle şey, belki kardan dolayı da öyle gözüküyor olabilir ama rengi değişik böyle şey gözüküyordu. Onun dışında MacReady konuşurken özellikle ağzından baya baya duman çıkıyor. Böyle nefes aldığı gözüküyor. Ama mesela Childs karakteri konuşurken hiçbir şekilde duman gözükmüyor. O var. Bir de en önemlisi bunu şey kendi sinematografisi açık, sinematografı açıklamış artık. İsmini unuttum şey adamın da. Film boyunca gerçek insanların gözüne nasıl yapmışlar bilmiyorum ama noktasal ışık koymuşlar. Yani gözündeki ışığı koymuşlar. Thing karakterlerin hiçbirine koymamışlar. Onların gözleri tamamıyla koyu gözüküyor böyle. Hani o beyaz yansıma yok ve filmin sonunda Bizim MacReady karakterinin gözünde o beyaz ışık yansıması varken Childs karakterinin gözü tamamen siyahtı. O çekim sahnesiyle öyle göstermişler. Bu da aslında bize Childs'ın The Thing olduğunu ve filmin orada bitmediğini, hatta belki de oradan da daha da yayıldığını anlatıyor olabilir deyip toplayayım.
Burada katkı sağlamak istediğim çok önemli nokta var. Şimdi 2011 yapım filmi izlemiş olduğumuzda ben filme başlarken doğrudan kafamda filmin seyrini çizdim. Dedim ki baş oyuncusu erkek hayatta kalacak, kadın hayatta kalacak. Bunun o son iki kişi kalınca kadar eksilecek olan kişi sıralaması aşağı yukarı böyle olur. Ve en sonunda işlenen bir tanesi mutlaka canavar çıkacak, uzaylı çıkacak. Bence kadın insan kalacak, erkek uzaylı çıkacak diye ben filmin 10-15. dakikasında böyle bir şey düşündüm ve filmin sonuna geldiğimizde bu böyle oluyor. Tamam mı? 2011 yapımı filmde bunu çok rahat bir şey görüyorsunuz. Ama ben 82 yapım filmi izlerken abi gerçekten her zaman tereddüte düştüm. Özellikle Palmer'ın şey olduğunu düşünmüyordum, yani uzaylı olduğunu düşünmüyordum. Bir taraftan bizim Gary'di galiba değil mi? Şu yaşlı yüzbaşı asker vari işte silahını çekip vuran adam. Onun mesela uzaylı olduğunu düşünüyordum.
Galiba evet.
Hani 82 yapım film bu noktadaki o gizemi korumayı çok iyi başarmış. Bir de senaryoda hala cevaplandıramadığım birkaç tane nokta vardı. İşte mesela Mac harbiden uzaylı mı değil mi sorusunu kafamda çok fazla gezdirdim. Çünkü bunlarla alakalı çok güçlü örnekler vermişler. Mesela bizim gözlüklü bilim adamı Mac'in parçalanmış elbisesini buluyordu hatırlıyorsanız. Daha sonra diğer aşçı çocuk bunu da gördüğü için onun uzaylı olduğunu falan düşünüyordu. Daha sonra Mac ise işte uzaylıları ve canlıları öldürmek için, özür dilerim, uzaylıları öldürmek için bir organizasyon yerine girişince acaba gerçekten de değil mi falan diye böyle tereddüte düşüyorsun. Bir tarafta ben 2011 yapım filmi öncesinde izlediğim için <laughs> orada da aynı mesele var. Mesela oradaki uzaylı kendisini inandırıcı kılmak adına kendi türünü yok ediyordu. Yani güven kazanmak için işte bu Among Us oyununda ya da biz Vampir Köylü oyununda deriz ona. Vampir Köylü oyununda da bazen kendini saklamak için vampir arkadaşını feda edersin. O tarz taktiği uyguluyordu. Benzer bir durum burada da mı var diye o yüzden hep ben Mac acaba uzaylı mı diye düşünerek böyle devam ettim. Çok uzatarak anlatmaya çalıştığım şey şu abi. 2011 filmlerde genellikle filme başladığında şu şu şöyle olur diye kurgulayıp bunu şaşırmadan görebiliyorsun. 82 yapımda bunu gerçekten çok iyi becermişler ve ben öngörüde bulunamadım. Yani arada 40, yani 30 sene fark var. Bu 30 sene farkta bir tarafta görsel efekt olarak kesinlikle 2011 yapım daha iyi ama senaryo bazında, izleyiciyi filmde tutma bazında 82 yapım film çok çok daha başarılı olmuş.
Peki bir şey soracağım. Filmin başında Kurt Russell'ın hayatta kalacağını düşünüyor muydun yoksa?
Evet, Kurt Russell için hayatta kalacağını düşünüyordum ama uzaylı olup olmayacağı konusunda fikir beyan edememiştim yani. Bir de zaten film bu noktada beni çok fazla sağa sola savurdu. Yani o elbisenin parçalanmış olması, sonra aşçı çocuğun gidip gelmesi. Mesela aşçı çocuk onu gördü, kaçtı, geri geldi. Orada hani kapıyı vurdu vesaire durumlar oldu. El bombasını aldı ya. Ben dedim kesin uzaylı artık bu yani. Uzaylı ayrıştıracak sonra diğerlerine saldıracak falan filan vesaire diye düşündüm ama öyle olmadı. Güçlendirdi. En son patlattı. Dedim insan ama Child kayboldu geri geldi. Ulan uzaylı olabilir. Nasıl olacak şimdi falan filan diye düşünüyorum ama tabii Keklik Bey bu noktada çok daha detaylı araştırma yapmış.
Bu arada ben parçalanmış ceketi sonra o dediğin şeyleri hani uzaylıları toplayıp saldıracak gibi düşünmemiştim hiç. Komplo kuruluyor gibi şey düşünmüştüm. Açıkçası orada gerçekten Kurt Russell karakteri bariz ayrıştırılmış gibiydi. Ben öyle düşündüm. Test bile yapılmadı mesela, kan testi yapmadı kendisine. Hani o artık herkes tarafın.
Yo hayır yaptı.
Yaptı yaptı.
İkinci olarak şey denedik yani hatta şunu söylüyordu.
Hı,
Bildiğim bir gerçeği size göstermek istiyorum deyip kendi kanına da yapıyordu.
Aynen öyle.
ha, tamam, ben o şeyi kaçırmışım. Özür dilerim.
Ama onu soracağım Keklik Bey. Child'da da yaptık aynı testi ve Child'da öyle bir şey olmadı.
Evet,
Orada değil zaten. Oradan sonra zaten
orada değil.
Ha, ha tek kaldığında diyor.
ayrılıyorlar ya. Childs orada nöbetçi kalıyordu. Diğer üçü gidiyordu. Hatta adam dedi ya Childs'ı gördüm dışarı çıkarken falan.
Aynen.
Oradan şey oldu.
Hı hı.
Childs o arada şey o bizim doktor büyük ihtimal şey yaptı.
Yani şey demek istedim ben de. Hani Kurt Russell baştan beri aslında biz biliyorduk ki ölmeyecek ya da uzaylı olmayacak gibi.
Bence şöyle ama Kurt Russell çok tanıdık olduğu için hani aralarında en böyle meşhur Kurt Russell ya. Bence biraz o hissi o yaratmıştır diye düşünüyorum. Ben açıkçası o konuyu hiç düşünmedim.
Ama karakter de öyleydi ama.
Ya filmin sonunda ne olur diye düşünmedim. Ben biraz daha filmi akışına bıraktığım için bu tartışmaya çok giremiyorum.
Ama karakter de öyleydi. Yani özellikle 80'lerdeki hali düşündüm ben. Abi böyle umursamaz bir tavrı var. İşte Norveçler, İsveçli diyor böyle alkol içiyor, tütün içiyor. Mesela diyor şey diyor mesela o ne yapacağını bilir diyor.
Tam başrol işte.
Hatırlıyorsanız diğer pilot. Hani o olaya hakimdir falan filan diyor. Geliyor hemen bütün her şeyi kontrolünü alıyor.
Evet tabii o başrol olduğu belliydi.
O yüzden karakter de öyleydi yani.
Yönetici lider.
Yani tamam işte onu diyorum ben de. Aslında oradan da başından beri belliydi o karakter demek istiyorum. 2011'deki klişe 82'de de vardı bence. 82'de temelini atmışlar o klişenin. 2011'de 15 dakikada vermişler <laughs> demek istiyorum yani.
Ama işte 82 yapımda ben çok daha fazla tereddüte düştüm yani. 2011'de bunu neden olacak şey yoktu. Mesela oradaki kadın karakter var Kate. Kesinlikle hiçbir şeye bulaşmıyor. Çünkü sürekli Kate'i takip ediyorsun. Hani ama
Bu arada 82'de sonunda bence tahmin edilmiyor yani kolay kolay.
evet kolay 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 tahmin edilmiyor.
Yani sonu,
Ama şeyde öyle değil.
Yönetmen bunları açıklamış o açıklamamış olsa sonunda ne olduğunu bilemezsin yani.
Bir de şu,
evet, sonu tam bir muamma, ona katılıyorum. Sonunu bence çok güzel bitirmiş bu arada. Yani hiç ne olduğu belli değil.
bir de şöyle bir şey var. Onu da söyleyeyim. Mesela şimdi ister istemez bu bizim izlemiş olduğumuz 82 yapım hikayenin öncesi anlattığı için muhtemelen 2011'de başka bir yayılmacı, istilacı bir uzaylı olmadığı hikayesini bitirmek ve her şeyin köpeğe indirgemek için de böyle bir yöntem takip etmiş olabilir. Hani yönetmen ya da kendi böyle baskı altında hissetmiş olabilir. O yüzden çok da böyle suçlamayalım, becerememiş falan filan demeyelim şimdi. Ama şey konusunda mesela orada hikaye oturmayan yerler de var. 2011 yapımında. Kafamda hala daha çözemediğim, bana göstermediği, yani izleyiciye göstermediği yerler var. Fakat 82'de öyle bir şey yok. 82'de göstermese bile hikayenin oturduğu yerler görebiliyorsun çok rahat bir şekilde. Ama 2011'de o tarz boşluklar da var yani.
Yavaştan toplayalım mı?
Toplayalım, evet. Yavaştan bitirelim. Tamam, bitirdik. Hadi kendinize iyi bakın <laughs> diye kapatıyormuşuz.
<laughs> Biz de böyle puanlamadan
<laughs>
Hızlı bir bitiriş.
bırakalım mı?
402 bin kişi oylamış ve 8.1 puan almış. The Thing Metascore ise 57.
Evet, burada hemen ben gireyim klasik. Açıkçası ben burada biraz daha seyirci kafasıyla, yani filmin teknik anlamda böyle kaliteli, belki bence kaliteli gerçekten. Gerek canavar sahneleri, özellikle köpeğin baştaki o dönüşümleri olsun. İnanılmaz o practical effect dedikleri olay çok inanılmaz başarılı yapmışlar. Ben çok beğendim filmi. Oyunculuklar çok iyi. Sizi arada bırakması, yoruma açık olması, izlerken sıkmaması, her an böyle şüpheye düşürmesi. Her şeyle çok beğendim o filmi. O yüzden arkadaş çevreme de önerebileceğimi düşünüyorum. Ben 9 puan veriyorum.
Ben de hemen arkadan gireyim. Oyunculukları beğendim açıkçası. İşte filmdeki ayrıntılar zaten güzel bir şekilde işlenmiş. Yönetmenlik hoş. Beni en çok şaşırtan mesele de 1982 yapımı bir film olmasına rağmen çok güzel bir şekilde aktarabilmeleri ve özellikle canavar ya da işte bu uzaylı sahnelerini güzel bir şekilde aktarmaları, bu bizi inandıracak şekilde kötü bir iş olmamış kesinlikle bence. Bunlar beni etkiledi. Hikayenin akışı zaten güzel, sürekli şüphe içerisinde bırakıyor. Bir gerilim var sürekli. Akış sağlanıyor filmin içerisinde. Ben bu atmosfer, sunulan senaryo ve oyunculuklar itibariyle güzel bir film yansıtıldığını düşünüyorum. Ben de hani aile harici <laughs> olacak şekilde, artı 18 olacak şekilde arkadaşlara korku bağlamında bir şeyler izlemek isteyen arkadaşlarıma rahatlıkla önerebileceğimi düşünüyorum. Ben de 9 puan veriyorum.
Şimdi ben iki farklı filmi de izleyip böyle ortaya bir şey anlatmaya çalıştığım için çok fazla değinemedim ama Keklik Bey ve Bıyıklı Bey bunların fazla değinler. Onlara hep katılıyorum. Yani filmi ben öncü olması, bazı sistematiklere değinmesi açısından çok fazla sevdim. Fakat işin bir de düşsel boyutu var. Yani gerçekten ben istersen şunu düşünüyorum. Her biyolojik yapının, daha doğrusu canlı olarak tanımlamış olduğumuz her yapının bir amacı var. Bu belki temelde sadece yaşamak da olabilir. Fakat bu amaca hizmet edecek şekilde evrimleşiyor. Bu şekilde kendini güçlendiriyor. Silahlara sahip oluyor veya işte zaafları oluyor. Ben şeyi düşünüyorum. Yani mesela böyle bir istilacı türü var. Tamam, hani orada diyor da 27.000 saat, yani 1128 gün sonrasında bütün dünya nüfusu uzaylı olur, enfekte olabilir diyor. Tamam, dünyadaki bütün insanlar uzaylı oldu. Sonrasında bu uzaylılar ne yapacaklar daha sonrasında? Bütün canlılar da enfekte ettiler. Okey. Sonra ne olacak? Niçin bu adam bu kadar enfekte edip bizi taklit ediyor ve orada ya da canlıları öldürüyor? Sonrası ne sorusunu hep düşündüğümde doğrudan bir cevap veremiyorum. Bu sorunun aynısını kendime ya da bu sahip olduğum topluma soruyorum. Yaşıyoruz, ürüyoruz. Dünyayı işte bir şekilde biçimlendiriyoruz. Sonra başka bir gezegene gideceğiz belki. Belki başka bir yıldıza. Sonra yani burada o biyolojik yapının yok ettiği canlılar biziz. Biz bir tarafta inorganik maddeler ya da sistemleri yok ederek hayatımızı sürdürüyoruz. Ama sonra ya bu amaç sorusunu düşününce yaşam döngüsü içerisindeki anlamlandırma gayreti, varoluşsal problemler vesaire basit bir şey değil aslında. Bu basit bir film, basit bir konu değilmiş aslında deyip daha fazla saygı duyuyorsunuz filme. Bir de şu var, bu Keklik Bey'in bahsetmiş olduğu gibi yani burada bu eleman, yani bu canlı organizma bizi taklit ederek aramızda yayılıp büyüyor ya.
İşte bizi yok eden şey belki de gerçekten bu şekilde bilinçli bir uzaylı istilası olmasına gerek yokken belki gerçekten o şey bizim mücadele etmemiz gereken düşmanımız ve bu düşmanı yaratan doğrudan belki de biziz. Belki de biz kendi içimizdeki kötülüğü taklit eden canlılarız gibi böyle güzel şekilde yorumlanabilecek bir film. Bu kadar uzun uzun değindim. Bu sebepten ötürü nereden bakarsanız bakın güzel bir film. Ben 9,5 puan veriyorum.
Business Bey'e katkı olarak şunu söyleyeyim. Film çıktığı zamanlarda çok fazla beğenilmemiş. Eleştirmenler tarafından karakterlerin çok derin olmadığı, derin anlamlar içermediği, derin unsurlar barındırmadığı yönünde epeyce eleştiri almış. Alien'la çok kıyaslanmış. Haliyle Alien gibi bir filmden sonra çıktığı için de beğenilmemiş. Fakat film yıllar içinde, yıllar içinde izleyici tarafından çok tutulmuş, çok beğenilmiş. Aslında başta da konuştuğumuz kült film ifadesini karşılıyor gerçekten. Hatta yönetmen bu filmin aldığı kötü eleştirilerden ötürü kariyerinde kötü bir döneme de girmiş. Hani kötü filmlerim oldu fakat bu film en çok beni sarsan film oldu şeklinde açıklamaları da olmuş. Yani velhasılı zamanla çok üzerine düşünülüp konuşulmuş bir film. O yüzden ben de çok şaşırdım bu kadar güzel bir iş olmasına 82'ye göre. Gerçekten şaşırtıcı ve etkileyici bir film olmuş. O yüzden ben de 8,5 puan veriyorum.
Ortalamamız 9 oldu bu arada. O zaman kendinize iyi bakın.
Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.
Sanatta kalın.
Haftaya görüşürüz.
Sanatta kalın.
Sanatta kalın. Sanat.
Herkes bir sanatta kalın dedi. <laughs>